Önemli maharetlerinden biri de halkı dilenciliğe alıştırmaktır. Biraz önce çok değerli hemşerim her şeyi süt liman gösterdi. Şimdi tarım politikasına bakalım, hayvancılık politikasına bakalım. Bugün 100 dönümlük bir sulu arazide en iyi verim 50 ton buğdaydır. Akaryakıt masrafı 8 bin lira. Tohum gübre masrafı 8 bin lira. İlaçlama 3 bin lira, 19 bin lira. Emeği bir tarafa bırakıyoruz. Yine çiftçi 100 bin lira harcayarak 500 metre yerin dibinden suyu çıkarıyor. Bütün bunları da bir tarafa bırakalım. Her yıl 100 dönüm için harcadığı elektrik 15 bin lira. 15 bin Türk lirası fatura. Şimdi 50 ton buğdaydan eline geçen para 25 bin, 20 bin masraf, 15 bin lira elektrik parası verdiği zaman borçlu, gerçekten borçlu duruma düşüyor. Bu nedenle elektrik parasını ödeyemiyor. Ödediği takdirde tarlasını satmak zorunda kalıyor. Hayvancılık konusunda da buna benzer politikaları görüyoruz. Ancak ben bu konu üzerinde fazla durmak istemiyorum. Şimdi dış politikayla ilgili sıfır problem diyen Sayın Başbakan, bugün etrafımıza baktığımızda problemlerle dolu bir siyaseti izlediğimizi belki de yeni yeni fark ediyoruz. 40 yıllık diktatörleri kardeşim, dostum veya ödül aldığı bu diktatörleri 40 yıl geçtikten sonra son 3-5 günde tanıyor. Şimdi adamın biri camiye gidiyor. O gün camide imam vaaz veriyor. Diyor ki Hazreti İsa'yı ihbar eden bir Yahudi ve bu nedenle çarmıha giriyor. Tabi oradaki sofu camiden çıktığı gibi ilk yakaladığı Yahudi'yi dövüyor. Sonra komaya giren bu adam kadıya gidiyor. Diyor ki böyle bir haksızlığa uğradım. Kadı soruyor. Diyor ki niye bu adamı dövdün? Diyor Yahudiymiş. Hazreti İsa'ya çarmıha gerdirmiş. Be kardeşim diyor 1800 yıl önceydi bu diyor. E diyor vallahi billahi yeni fark ettim. Şimdi Sayın Başbakan da 40 yıllık diktatörleri yeni fark etmiş. Ben Sayın Başbakan'ın bu kadar saf olduğuna inanmıyorum.
Ama bir karar verildi. Orta Doğu'nun yeniden dizayn edilmesiyle ilgili bir karar verildi. Ve Sayın Başbakan Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirmek için aslında fikir değiştirdiğini, taraf değiştirdiğini görüyoruz. Tabi taşeronluk desem burada kıyamet kopar, o kelimeyi kullanmıyorum. Ama Orta Doğu Projesi'nin gerçekleştirilmesi için Türkiye bir görev verildi. Tabi işler bu kadar kolay değil. Şimdi bugün Suriye çok karışık bir fay hattı üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri elçisini geri gönderdi. Arap Birliği aldığı yaptırım kararını geri aldı. Şimdi muhalefetle Esad arasında görüşme yapıyor. Çünkü Arap Birliği de Amerika Birleşik Devletleri de Suriye'nin çok kolay olmadığını çok iyi görüyor. Suriye'nin nüfusuna baktığınızda %15 Alevi, %15 Kürt, %4,5 Dürzi, %1,5 İsmailiye mezhebine mensup, sosyalistler, komünistler ve insan hakları savunucuları %7, Süryaniler, Keldaniler, Yahudiler %7, %51. Şimdi Arap Birliği de Amerika Birleşik Devletleri de Suriye'nin bu yapısını gördüğü için ve Müslüman kardeşlerin veyahut Ehvan-ı Müslimin olarak isimlendirilen o gücün iktidarı sonucunda Orta Doğu'da nasıl bir felaketin geleceğini çok iyi biliyor. Politika değiştiriyor. Ama Sayın Başbakan, Sayın Davutoğlu halen savaş naralarını atıyor. Yine Sayın Başbakan Dersim'deki yaşanan acıyı, zulmü dile getiriyor. Özrü kabahatinden daha büyük. Bütün bu konuların araştırılması, hakikatlerin araştırılması için, komisyonun kurulması için teklifler veriyoruz. Ama Sayın Başbakan partisi bunu reddediyor. Bir de Dersim olayını gündeme getiriyor. Neymiş? Cumhuriyet Halk Partisi'yi köşeye sıkıştıracakmış. Merak etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi kimliğini, ismini değiştirmeden bu günahtan zaten kurtulamaz.
Teşekkür ederiz Sayın Türk. Sayın Türk, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Teşekkürler.